Mobile Legends'a hoş geldiniz. Saldır! Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Tamam.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Saldır!
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
İlk kan.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Harika oyun.
Seni görmedim. Sadece uçan minik bir kuşum ben. Ah, sanırım fazla ileri gittim. Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Saldır!
Senin yanında savaşacağım abi.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti.
Harika oyun.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim. İşte seni yakaladım.
Kana susamış. Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil.
Dikim işi mi?
Tamam.
Hah, hiç benlik değil.
Toplan.
İşte seni yakaladım. Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Harika oyun. Düşman katledildi. Düşman kaplumbağayı katletti.
Vücudum ağır geliyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Saldır!
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Saldır!
Adım at, tutun ve süzül. İşte seni yakaladım.
Bir düşmanı katlettin.
Harika oyun. Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Adım at, tutun ve süzül.
Saldır!
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır. İşte seni yakaladım. Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Bir düşmanı katlettin.
Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Seni yakaladım. Sanırım fazla ileri gittim. Harika oyun. Dikiş işi mi?
Saldır!
Hiç benlik değil.
Düşman katledildi. Seri katil.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız. Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında. Toplan!
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Geri çekil.
Harika oyun.
Takım arkadaşın katledildi.
Harika oyun.
Kuleniz saldırı altında.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Gözün nerelerde? İşte seni yakaladım.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Adım at, tutun ve süzül.
Düşman katledildi. Buraya kadar. Harika oyun.
Düşmemeliydim.
Düşman katledildi. Seri katil. Düşman katledildi. 2'de 2. Takımın bir kule yıktı.
Harika oyun. Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Saldır. Anlaşıldı. Toplan. Tamam.
Gözün nerelerde senin?
Takımın bir kule yıktı.
Ben seni yakaladım.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış. 2'de 2. Harika oyun.
Sanırım fazla ileri gittim.
Saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Tamam. Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır. Bir düşmanı katlettin.
İşte seni yakaladım. Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Ezip geçti. Saldır. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Toplan. Saldır. Düşman katledildi.
Senin yanında savaşacağım abi. Ah, sanırım fazla ileri gittim. Gözün nerelerde senin? Ben işte seni yakaladım.
Bir düşmanı katletti.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Lord'da top, Lord'a saldır.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız. İşte seni yakaladım. Gözün nerelerde senin?
Düşman katledildi.
Ben buradayım.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2.
Harika oyun.
3'te 3.
İyi oyun.
Rakip katledildi. Saldır.
Dikiş işi mi? Hah, hiç benlik değil.
Mini haritaya dikkat et.
İşte seni yakaladım. Sanırım fazla ileri gittim.
Katledildin. Seri katil. Saldır. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Harika oyun. Kuleniz saldırı altında.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur. Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Kuleniz yıkıldı.
Sanırım fazla ileri gittim.
Lord'a saldır. Tamam.
Gözün nerelerde senin?
Harika oyun.
Ben buradayım.
Katledildin.
Vücudum ağır geliyor.
Kana susamış. Saldır. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Saldır. Saldır. Takımın lordu katletti.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Saldır.
İşte seni yakaladım.
Düşman katledildi.
Sanırım fazla ileri gittim.
Takımın bir kule yıktı.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Saldır. Takımın bir kule yıktı. Düşman seri katile bağladı. Kadar. Saldır. Seri katil. Saldır.
Takımın bir kule buraya kadar. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Saldır! Kana susamış. 2'de 2. Harika oldu. Saldır! 3'te 3. Manyak! Harika oldu. Geri çekil katledildi. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Sanırım fazla ileri gittim.
Saldır!
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Zafer!